Su medeniyettir, hayattır, azizdir. Osmanlı döneminde bu medeniyet izi çeşmeler ve sebillerle şehir sakinlerine sunuldu. O tarihi yadigarlardan biri de Mihrişah Valide Sultan Sebili. Türbe, hazire, imarethane yani aşevi, sübyan mektebi, sebil ve her iki yanında yer alan çeşme, Mihrişah Valide Sultan Külliyesi'nin içinde yer alıyor.
Mihrişah Valide Sultan Külliyesi Eyüp Sultan'da Cülüs yolu üzerinde bulunuyor. 3. Mustafa'nın eşi, 3. Selim'in annesi Mihrişah Valide Sultan bu külliyeyi 1790'lı yıllarda yaptırdı. İşte bu çeşmeler ve sebil de o külliyenin bir parçası.
Osmanlı dönemindeki en hayırlı işlerden bir tanesi tabii ki su getirmek. Suyu çeşmelerden akıtıyordu Osmanlı. Mahalle çeşmeleri, ara sokaklarda kuzu çeşmesi dediğimiz küçük çeşmelerden insanlar su ihtiyaçlarını giderebiliyorlardı. Sebiller Osmanlı döneminde yapılmış anıtsal yapılardır aslında baktığımızda ve buradaki sebilciler gelen insanların su ihtiyaçlarını karşılamak için içeride çalışmaktalar. İçeride bakır taslarla uzatılan, tombaklarla ya da pirinç kaplarla verilen su halk tarafından içilir. Cuma geceleri kandillerde ve özel günlerde halkın ücretsiz şerbet ikramları da aldığı bilinmekte. Hatta bu açılış günü ise açılış gününden birkaç gün sonrasına kadar bu ikramların devam ettiği bilinmektedir.
Sebiller Osmanlı medeniyetinin o naif yüzünü bize bir kez daha gösteriyor. Çeşmelerden kadınlar eğilerek su içmesin diye sebiller yapılıyordu hemen çeşmenin yanı başına. İşte kadınlar, hastalar, çocuklar, engeller, yaşlar buraya geliyordu ve içerideki çeşmeden su alan sebilciler onlara suyu ikram ediyordu.
Hayır sahibinin ruhuna bir Fatiha okumak tabii ki burada beklenen en büyük amaçtır.
Mihrişah Valide Sultan Sebili, barok üslubun Osmanlı mimarisiyle buluştuğu en güzel örneklerden biri.
Mihrişah Sultan Sebili'nde de Türk baroğu tarzı uygulanmıştır. Türk baroğu tarzında bu batı etkisindeki süslemelerin bir takım detayları Osmanlı sanatının mimari üsluplarıyla birleştirilerek burada karşımıza çıkmıştır.
Sebilin üzerinde Şeyh Galip'in yazdığı bir kitabe de bulunuyor. Çeşmelerden birinin üzerinde Enbiya suresinin her canlıyı sudan yarattık ayeti, diğer çeşmede ise İnsan suresinin Rableri onlara tertemiz bir içecek verir ayeti yazıyor. Mihrişah Valide Sultan Sebili, Eyüp Sultan Hazretlerine giden yolda geçenleri tüm zarafetiyle selamlıyor.